Bugün bir değişiklik yaptım ve şehirden indim köye. Tepe değirmenlerin orada bu noktadan minibüse bindim. Cennete bilet sadece 65 TL. Çok güzel yollardan geçtim. Karacakılavuz'a hoş geldim. Burası meydan. İşte size panoramik bir çekim. Köy deyince insan mahrumiyet bölgesi sanıyor ama burada her şey var. Bakın köy evi. Siz duyamıyorsunuz ama burada huzurun sesi var. Sevelim diye gözlerini kapıyor. Böyle bir güzellik yok. Kuzular var burada dediler, geldik. Sen de al sev diyorlar. Kuzu benden nefret etti. O zaman şansımı kazlarda deneyeyim. Onlar da kaçtı. Neyse ki çocuklar bu özgürlükten memnun. Şimdi işte emek kapısı ekmek kapısı açılıyor. Bu renkli dünya hamarat ellerin eseri. Detaya daha sonraki videoda gireceğim. Şimdilik inceliyoruz. Neyse çıktık yola. Serin bir çay bahçesi ama sahibi daha uyanmamış. Yanda bir futbol sahası da var. Burası ise bir düğün salonu. Eski başkan Cüneyt Yüksel yapmış ama o gidince nedense açılışı yapılmamış. Arkadaşım köylü kadına neden burada olduğumu açıklıyor. Gezmekten yorulduk, karnımız acıktı. Pideci yazan yerde pizza yemeye karar veriyorum. O da dev gibi geliyor. Ben de anca doyuyorum. Belediyeler buraya pek hizmet getirmiyormuş. Bu köprüyü de arkadaşımın babası yaptırmış. Ben artık kalkayım dedim ama lastik patladı. İmece hemen devreye girdi. Çok teşekkürler, hoşça kalın.